Dostlar selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, haftanın ikinci açılış gününde maalesef Borsa İstanbul BIST Endeksi negatif kapattı arkadaşlar. Özellikle ikinci perdede gelen yüksek miktardaki satışlarla birlikte pozitif seyreden bist100 Endeksi günü 0.75 negatif kapattı. Saat 18.11'de kamu aydınlatma platformunda bildirilen bir haber ile şimdi karşınızdayız. Uşak Seramik Sanayi Anonim Şirketi özel durum açıklaması yaptı Güneş Enerji Santrali GES yatırımı hakkında. Evet, yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Devam eden yatırımlarımız içerisinde olan 18.6 kWh kurulu güce sahip GES projesinin yatırımcılarımızın karar vermelerine yardımcı olabilecek ana sözleşme unsurları aşağıdaki gibidir. Projenin amacı AB Yeşil Mutabakat'a uyum sağlamak, sözleşme gücü 18.6 kWh saat. Projenin faaliyet geçiş tarihi 2024 Mart ayı. Yani kaç ay kalmış arkadaşlar? 14 ay kalmış. Projenin süresi 60 ay. Projenin finansman şekli yap işlet devret. Toplam proje bedeli 1 milyar 583 bin 106 1 milyar 583 milyon 106 bin 926 Türk lirası. Artı KDV, ödeme şekli aylık üretim miktarı çarpı sözleşme elektrik fiyatı. Evet, şirket biraz da durumunu göstermek için, yapmış olduğu büyük yatırım tekrar göstermek için bilgilendirmede bulunmuş. Özellikle 14 ay kalmış arkadaşlar bu yatırımın tamamlanmasına. Bundan sonra saatte bu kadar elektrik üretecek olması oldukça önemli ve büyük bir miktar. Ve Güneş Enerji Santrali GES yatırımı ile Uşak Seramik kendi kullandığı elektriği demek ki üretebilecek artık. Bu yönüyle de şirketin geleceğine katkı sağlayacak büyük bir yatırım olarak gözüküyor. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için yorumlarınızı, beğenilerinizi esirgemeyiniz.